Aşkım, sana park yeri verecekler miymiş?
Bilmiyorum Nazlıcığım ama sana çok kötü bir haberim var. İlk iş günümde gelen vaka.
Vakalar gelmeye başladı mı?
Ekrem. Ekrem öldürülmüş.
Nasıl Ekrem öldürülmüş? Me- Melisa'nın kocası olan Ekrem öldürülmüş. Ay İpek nasıl öldürülür ya? Ekrem nasıl öldürülmüş? İpek!
Kadir! Çok affedersiniz. Ben birine benzettim, kusura bakmayın.
İpek! Ay beni koşturuyorsun burada topuklularla emniyetin önünde. Niye koştun öyle?
Ben Kadir'e benzettim.
Nasılmış Kadir? Sıhhati yerinde miymiş? Keyfi iyi miymiş?
Nazlıcığım dalga geçme. Kadir'e benzettim. Zaten rezil oldum adama da.
Aşkım, Kadir emniyetin önüne gelecek kadar gerizekalı mı? Adam çoktan fiyu uçmuş gitmiştir yurt dışına.
Ben okulun önünde de gördüm. Eski bir arabanın içindeydi o.
Bu neden böyle oluyor biliyor musun? Şimdi senin aklın sürekli Kadir'le meşgul ya. Her gördüğün Kadir zannediyorsun. Bende de öyle oluyor. Her gördüğüm bir o zannediyorum.
Haklısın galiba.
Haklıyım tabii. Yani ben hep haklıyımdır. Ay İpek, Ekrem nasıl öldürülmüş ya?
Sonunda saklandığın delikten çıktın ha Kadir.
Neden bana verdiğiniz sözleri tutmadınız?
Deşifre oldun. Bey sana bir şans daha verecek. Ne istediğini biliyorsun.
Getireceğim. Ama önce siz beni ülke dışına çıkaracaksınız.
Öleceksin. Hala pazarlık yapıyorsun. Önce beyin istediğini yapacaksın. Sonra kendi istediğini söylersin.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.